23 Nisan bugün, 23 Nisan 2023. Kumburgaz'dan devam ediyoruz. Tekirdağ İlker'i görmeye gidiyoruz. 23 Nisan şenliklerinde oğlumuzu görmek istiyoruz. Evet, ne güzel bahar gelmiş. Yeşillikler, papatyalar açmış. Şöyle bakalım. Yollarda boş gibi. Bayramın 3. günü, pazar günü.
Dönüş zor olacak.
Akşam dönüş tıkanacak diyoruz. Bakalım nasıl döneceğiz akşama. Herkes bayram dönüşü yapacak. Yarın mesai iş günü.
Dönüşte olmadı.
Evet, bir Bulgaristan arabası. Pamukkale'de gidiyor bizim Pamukkale. Denizli Pamukkale. Aa, 39 plakaymış. Kırklareli. Ben de 09 zannettim uzakta. Aydın plakası zannettim. Evet, deniz gözüktü. Aşağılar deniz. Kumburgaz aşağısı. Çalıştığım yer. Ah, 2010-2013.
Kaç? 47 dakika olmuş.
4 yıl çalıştığım yer. Kumburgaz Boğaziçi Elektrik Teknik Müdür Yardımcılığı yaptık.
Bütün yol boştu yani. Çok iyi geldi.
Evet. Burada böyle villalar var. Güzel yerleşim. Böyle ağaçlar çiçek açmış. Bunlar.
Burada ne diyordun? Elektrik kesintisine tahammülü yok milletin diyordun.
Evet.
Almanya'dan gelmiş, orada böyle bir şey görmemiş.
Almanya'da Görmemiş, kızıyorlardı.
Şaka maka vardık galiba. Selimpaşa servis alanı 5 kilometre.
Ne güzel yazlık evler. Aşağısı deniz manzarası.
Benzinimiz var. Dönüşte orada bir Opet var, oradan ya da almayalım ya. Salı günü indirim geliyormuş.
Evet, şu karşısı Kumburgaz. Bayağı bir artmış yerleşim.
Yandan araba geçmeye çalışıyor.
Selim Paşa
Bende 140 var adam geçiyor beni.
Park yerin neresi? Az mı kaldı?
Evet.
Kahvaltı yapacağız.
Yani oturalım mı yoksa alıp çıkalım mı bilemedim.
Bakarız ya. Alıp nerede içeceksin çayı falan olmaz. Biraz 5-10 dakika otururuz o. 5-10 dakika bir.
Çakallı menemencisine mi gidelim yoksa?
Yok yok aman menemen işini boş ver sana. A09 plaka. Haydi. Hemşerim geçiyor. Hemşerim nasılsın?
Volvo V40.
Hemşerim. Arda öksürüğü atamadın daha ya. Hasta geçirdi çocuk bayram. Evet. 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 Selim Paşa dinlenme tesisleri. Bundan sonra değil mi o?
Evet, 2-3 kilometre var.
Ha, burası giriş.
Dönüşten sonra.
Selim Paşa girişi.
Zaten ondan sonra da Kınalı var. Sonra yol bitiyor. Yani bitmiyor da işte.
Yavaş.
Şuraya döneceğiz biz.
Evet. Villalar.
Silivri kaç? 16 kilometre. Edirne 183.
Geçen yanlışlıkla Edirne yoluna saptık.
Geçen dediğin de bayağı oldu ha.
İşte neyse ikincisi. Daha önceki gittiğimiz. Kınalı'yı kaçırmışız. Bak neydi Ahmet? Kanola. Kanola ekmişler. Kanola yağı çıkartılıyor sarılardan.
Burada kamera var mıdır? Şeye girdik ama.
Evet girme. Niye giriyorsun?
Bir sonraki servis alanı 61 kilometreymiş.
Girme oğlum, normale geç.
O Edirne'de mi?
Olabilir.
Edirne'de mi derken Edirne yolunda herhalde artık. Kınalı'dan Kınalı 61 kilometre değil sonuçta.
Sen normal şeyden git. Evet. Evet geldik.
Bak şey gibi değişti.
Ha, sen kapat onu canım, kapat.
Şeyler değişti.
Servis alanına geldik. Tekirdağ köftecisi de varmış burada.
Köftecisi var burada. İşte Çakallı menemencisi var.
Daha Tekirdağ'a gelmedik ama.
Aslı börek var. Kahveci var. Aa, Aslı börek simitçiye gidiyoruz hep.
Tekirdağ menü.
Aslı böreğe de
Tamam.
simitçi var.
Aslı börekte şey var.
Monte Bianco Cafe var. Ev yemekleri açık mutfak.
Boşnak börek. Boşnak börekleri var Aslı börekte. Nerede Aslı börek?
Şu karşıda. Aa, o kapanmıştı ama galiba.
Ha, açık.
Dur bakarız şimdi bir.
Oturan var bahçede.
Yani orası market oldu galiba. Dur bakarız şimdi.
Ha, niye buraya geldin o zaman?
Simitçi var, en kötü oraya gideriz.
Ha, tamam. Tamam. Kahvaltı yapacağız. Hadi park yerine geldik. Hoşçakalın.